1855'te Greta adında İngiliz bir kadın ve Philadelphia yakınlarında yaşayan Hollandalı bir babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası 1861'de başlayan Amerikan İç Savaşı'nda öldü. Savaşta babasını öldüren Güneylilere karşı Dutch'ın içinde bir kin dolmaya başladı. 15 yaşında evden ayrıldı ve annesini Blackwater'da 1881 yılında kaybetti. Birkaç yıl sonra da amcasıyla yaşamaya başladı. Dutch özgür ve bağımsız bir hayat yaşamı uğruna suç hayatına girdi. 1870 yılında Chicago yolundaki bir kampta Hosea ile karşılaştı. İkisi de birbirini soymaya çalıştığını anladı ve birlikte çalışmaya karar verdiler. Bu vesileyle Van der Linde çetesini kurdular. Sonrasında dolandırıcılık yapmak için Ohio'nun Kettering ilçesinde uluslararası tüccar rolü yaptılar. Bölgedeki 12 yerliyi aslında var olmayan Portekizli bir şirketten hisse almaya ikna ettiler. Bölgenin şerifi Carmichael bu girişimi fark etti ve ikiliyi tutukladı. 9 Mart 1877'de nasıl olduğunu bilmesek de Dutch ve Hosea kaçmayı başardı. Aynı yılın ilerleyen zamanlarında Arthur Morgan isimli sokakta yaşayan bir yetimle tanıştılar. Dutch ve Hosea bu çocuğu evlat edindiler ve ona hayata dair önemli birçok alan konusunda eğittiler. Bu olaylar yaşanırken çetenin yeni üyesi Susan Grimshaw ve Dutch bir ilişki yaşadılar. Daha sonra Dutch, Annabella adında bir kadına aşık oldu ve Susan Grimshaw ile olan ilişkisini sonlandırdı. Sonrasında Colm O'Driscoll'un çetesi olan O'Driscoll Boys ile tanıştı. Colm, Dutch'ın adamlarına resmen köle gibi davranıyordu ve bu yüzden Dutch ve Colm'un arasında düşmancıl ve kirli bir ortaklık vardı. Colm'a göre Dutch'ın özgür yaşam ve daha iyi bir dünya hayalleri saçmaydı ve onunla alay ediyordu. Tam olarak sebebini bilmesek de Dutch ve Colm'un ortaklığı bozuldu ve Dutch, Colm'un kardeşini öldürdü. Colm ise karşılık olarak Dutch'ın sevgilisi Annabella'yı öldürdü ve Dutch bunun üzerine çok büyük bir nefretle doldu. Bu olaylar sonucunda Colm ve Dutch'ın çetelerinin kan davası, daha doğrusu savaşı başladı. 1855'te Illinois'da hırsızlık yapan ve 12 yaşında olan John Marston adında bir çocuğa rastladı. Illinois'da çiftlik sahipleri onu linç etmeye çalışırken Dutch çocuğu kurtardı ve çeteye yeni bir üye olarak aldı. Tıpkı Arthur'a yaptıkları gibi John'a da hayata dair birçok şey öğrettiler. Dutch'ın hiç öz çocuğu olmasa da Arthur ve John'u en sevdiği oğulları olarak görmeye başladı. 1887'de Dutch yanına Hosea ve Arthur'u alarak çetenin en büyük banka soygununu yaptı. Soygundan 5000 dolarlık altın kazandılar ve bu parayı kasabadaki yetimhanelere, gecekondulara ve yoksullara dağıtarak bir nevi Robin Hood oldular. 1893'te kendisini soymaya çalışan Bill Williamson ile tanıştı ve onunla dalga geçerek sinirlendirdi. Dutch, Bill'in cesaretine etkilendi ve çeteye kattı. Bill zeka olarak geri olsa da sadakatinden dolayı çeteye bağlı kaldı. 1895'te başka bir dolandırıcı genç olan Javier Escuela isminde bir Meksikalı ile tanıştı ve Javier'i de çeteye dahil etti. Javier gün geçtikçe Dutch'ın hayat felsefesini benimsedi ve çetenin en sadık elemanlarından oldu.
Bu zamanlar Dutch, çetenin dünyayı değiştirebileceğine inandı ve idealist fikirleri benimsedi. Kendisini Robin Hood'a benzetti ve zenginden çalıp fakire vermeye başladı. Hikayenin devamı RDR2'deki olaylarla devam ediyor. Çete Blackwater'da bir tekne soygunu yapmaya çalıştı fakat başarısız olup kaçmaya başladı. Soygunun nasıl olduğunu tam bilmesek de Dutch'ın savunmasız genç bir kadın olan Heidi McCourt'u öldürdüğü bilinir. Bu olayın üzerine Hosea'nın Dutch'a olan inancı biraz sarsılmıştır. Soğuktan korundukları yer olan Colter'da Driscoll'un adamlarıyla karşılaşırlar ve onları alt ettikten sonra Sadie Adler adında bir kadına yardım etmek için yanlarına alırlar. Sonrasında Colter'ı terk ederler. Bu kısımdan itibaren birçok görev ve iş yapıyorlar fakat ben videoyu uzatmamak için bundan bahsetmeyeceğim. Eğer görevleri izlemek isterseniz RDR2 hikaye videomu izleyebilirsiniz. Şu an kartlarda çıkacak. Para kazanmak için soydukları trenin sahibi çeteyi yakalamak için Pinkerton'ları tutmuştur. Pinkerton'ların tehdit mesajında çetenin başka bir yere taşınması gerektiği yazsa da Dutch buna aldırış etmez. Gittikleri her yerde ortalığı birbirine kattıklarından birçok güvenlik gücünün ve ödül avcısının dikkatini çekerler. Bir dolu görev yaptıktan sonra Dutch çok daha büyük bir para gerektiğini söyler. Planı ise Saint Denis'teki Lemoyne Ulusal Bankası'nı soymaktır. Soygun ilk başta sorunsuz gitse de Dutch'ın yol arkadaşı Hosea Pinkerton tarafından öldürülür. Çete kaçmaya çalışırken John tutuklanır ve Lenny ölür. Soygundan geriye kalan 6 kişi gemiyle kaçmaya başlar. Gemi fırtınadan dolayı batar ve Küba'nın Guarma adasına vurur. Çete adada yerel ordu tarafından tutuklanacakken yerel isyancılar tarafından kurtarılır. Dutch yol göstermesi için yaşlı bir kadına bir külçe altın verir. Yaşlı kadın yol sonunda daha çok para ister ve bıçak çeker. Bunun üzerine Dutch kadını boğazlar ve öldürür. Bu hareketle anlıyoruz ki Dutch'ın zengin düşmanı, yoksul dostu ve Robin Hood tavırları fos çıkmıştır. Dutch gittikçe daha paranoyak ve duygusal bir adama dönüşmüştür. Amerika'ya geri döndüklerinde Arthur ve Sadie soyguna tutuklanan John'u kurtarmak istese de Dutch onun bir hain olduğunu belirterek reddeder. Arthur ve Sadie emre uymayarak John'u kurtarır ve Dutch çok sinirlenir. Sonrasında Cornwall ile anlaşma yapmak için çeteden birkaç adamla gider ve Cornwall'u öldürür. Dutch'ın gittikçe bozduğunun bir kanıtı da Hosea'nın ölümü sonrası sağ kolu olan Micah'ın dolduruşlarına inanmasıdır. Çetenin en büyük düşmanı olan Colm O'Driscoll yakalanmıştır, idam edilecektir. İdamdan kaçacağı bilindiği için infaz törenine sızarlar ve Driscoll çetesini yok etmeyi başarırlar. Kızılderili bir kabilenin başı olan Eagle Flies, ABD ordusunun kabilenin atlarını çaldığını söyler ve çeteden yardım ister. Dutch, kendi çetesi üzerindeki dikkatleri dağıtmak için bu teklifi direkt kabul eder. Çetenin dağılması bu zamanlarda başlar. Dayı, Pearson ve Mary Beth kampı terk eder. Dutch ve Micah'ın yeni planı ise maaş bordrosunu taşıyan bir treni soymaktır. Soygunda John, Dutch tarafından resmen ölüme terk edilir. Soygunun ardından John'un karısı Abigail'in cinayetten tutuklandığı öğrenilir. Dutch gene Micah'ın dolduruşlarına gelerek Abigail'i kurtarmayı reddeder. Bunun üzerine Arthur ve Sadie Abigail'i kurtarmaya gider. Tam Abigail'i kurtaracakken Milton gelir ve Micah'ın bir hain olduğunu söyler. Arthur kampa geri dönüp Micah'ı suçladığı sırada John geri döner ve Dutch'ın kendisini ölüme terk ettiğini söyler. Çetenin tamamı Arthur ve John'un karşısında cephe almıştır. Tam silahlar ateşlenecekken Pinkerton'lar kampı basar ve herkes kaçmaya başlar. Arthur'un ve Micah'ın dövüştüğü sırada Dutch ortaya çıkar ve kavgayı durdurur. İkisine de sırt çevirerek uzaklaşır ve Arthur orada ölür.
1907'de veya daha öncesinde Dutch ve Micah tekrar bir araya gelir ve Blackwater'daki soygunun parasını alırlar. Yeni bir çete kurarak Hagen Dağı'na yerleşirler. Daha sonrasında Sadie, John ve Charles intikam için geldiğinde Dutch Micah'ı vurur ve tek kelime etmeden oradan gider. Buradan itibaren hikaye RDR1'den devam ediyor. RDR1'in görevlerini bu videoda çok detaylı anlatmayacağım ama siz daha detaylı bir video istiyorsanız RDR1 hikayesi adlı videomu izleyebilirsiniz. Şu an kartlara çıkacaktır. Edgar Ross'un John'u ailesiyle tehdit etmesi üzerine John eski çete üyelerini bulmaya çalışır. Bill ve Javier'i tutukladıktan sonra sıra Dutch'a gelmiştir. Dutch, Blackwater Bankası'na yakalandıktan sonra önceden yaptığı gibi savunmasız bir kadını öldürüp oradan kaçar. John ABD ordusunun yardımıyla Dutch'ı kıstırmayı başarır. Bir uçurum kenarında yakalanan Dutch, John ile konuşmaya başlar. Geçmişteki Robin Hood tavırlarının dünyanın daha iyi bir yere geleceği inancının boşa olduğunu, ne yaparsak yapalım bir paradoks içinde olacağımızı söyler. Kendisi öldükten sonra kanun adamlarının başka bir canavar bulacağını ve onunla uğraşacağını söyler. Bu isyanın boşa olduğunu söylese de John ailesi söz konusu olduğundan geri adım atmaz. Dutch son sözü olarak "Bizim zamanımız geçti John" der ve teslim olmaktansa ölmeyi tercih eder. Ve bu şekilde de Dutch'ın hikayesi sona erer. Evet dostlar, bu karakterimizin hikayesi buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Önceki videoyu gördüyseniz yeni bir kanal açtım ve yakında yayınlara başlayacağım. Yayın kesitlerini de oraya atacağım. Yan kanalıma atacağım. Beni desteklemek isterseniz iki kanalıma da abone olmayı ve eğer beğendiyseniz video like atmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve fikirlerinizi de belirtmeyi lütfen unutmayın. Bunlar benim için önemli. Bugünlük diyeceklerim bu kadar dostlar. Hoşçakalın.